Ahmet Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul anılarında çok önemli yeri olan bir noktadayız. Burası İstanbul Şişli'deki Atatürk Müzesi. bin dokuz yüz on sekiz yılında Cumhur, e, Mustafa Kemal Atatürk Suriye cephesinden Birinci Dünya Savaşı'ndan döndükten sonra işte Haydarpaşa garına inip geldikleri gibi giderler sözünü söyledikten birkaç ay sonra bu eve yerleşti ve Şişli'deki bu evde Kurtuluş Savaşı'nın diğer kahramanları İsmet İnönü, Ali Fuat Cebesoy gibi isimlerle burada günler geceler boyunca süren toplantılar yaptı. Kurtuluş Savaşı'nın planlarını hazırladı. Ve yıllar sonra İstanbul Şişli'deki Halaskar Gazi Caddesi üzerindeki bu ev bizzat Mustafa Kemal'in emriyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alındı ve o günden bu yana da müze olarak kullanılıyor. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün çeşitli eşyası sergileniyor, üniforması sergileniyor ve tabii çok önemli tablolar da var. Onlardan bir tanesiyle müzeyi anlatmaya başlayacağım. E, Cumhuriyet döneminin en önemli ressamlarından biri İbrahim Çallı'nın, ki kendisi Mustafa Kemal Atatürk'ün sofrasına oturabilme, onunla arkadaşlık edebilme şerefine de nail olmuş bir isimdir. İbrahim Çallı'nın yaptığı Atatürk portrelerinden biri orijinal olarak burada sergileniyor. Benzer portreleri e, Resim Heykel Müzesi başta olmak üzere farklı noktalarda da görebilirsiniz ama bu portre çalışması da bin dokuz yüz otuzlara ait ve çok önemlidir. Yine e, Mustafa Kemal'e ait bir frak var burada. E, Paris'te özel olarak dikilmiş ve bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra Mustafa Kemal tarafından kullanılmış. Kameraman arkadaşım Cahit Kazan size gösteriyor. Belki de müzedeki Atatürk'ün vizyonunu gösteren en önemli e, notlardan bir tanesi. İşte bakın e, daha Türkçe e, alfabe olarak Latin alfabesi kullanılmadan önce Mustafa Kemal Atatürk yine e, burada o gelecek planlarının arasında Türkçe gramer çalışması, Türkçe dil bilgisi çalışması e, yapıyordu ve o notları da yine buradaki evde görebiliyoruz. Bu oda oldukça ilginç. E, benim her gördüğümde tüylerimi diken diken bir odadır. Kuvayi Milliye Destanı'nda geçen o dizeler hemen aklıma geliyor. E, bıraksalar Afyon Ovası üzerinden Kocatepe'ye atlayacaktı o sarışın kurt. İşte bakın Mustafa Kemal Atatürk'e ait Afyon Kocatepe'de çekilen o meşhur fotoğraf ve o meşhur fotoğraf sırasında Mustafa Kemal'in üzerinde bulunan çizmesi ve kıyafeti de yine İstanbul Şişli Atatürk Müzesi'nde sergileniyor. Bakın o e, şiirlere konu olmuş şayak kalpağı da yine aynı şekilde burada bizzat Mustafa Kemal tarafından kullanılmış özel eşyalar.
Yine askeri üniforması. Evet, e, Mustafa Kemal Atatürk Suriye cephesinden döndükten sonra e, yaklaşık altı ay boyunca bu evde konakladı. Yanında annesi Zübeyde Hanım ve kardeşi, kız kardeşi Makbule Hanım da burada kendisine eşlik etti. Ve tabii çok önemli bir isim daha, Cumhuriyet tarihimizde önemli izler bırakan Yaveri Cemal Gürer ki e, bu müzenin kuruluşu aşamasında kendisinin de çok büyük katkıları var. E, pek çok eşya, Atatürk'e ait pek çok anı onun notlarından, onun envanterinden çıkarılarak bu müzeye e, hediye edildi. Yine bakın e, Mustafa Kemal Atatürk'e ait özel eşyayı görüyorsunuz. Özellikle Florya Atatürk Köşkü'nde e, manevi kızı ile çekilmiş fotoğraflarında giydiği kıyafetler bunlar. Belki oradan hemen hatırlayacaksınız. E, süeteri, şapkası ve e, ayakkabıları. Hemen diğer odaya geçtiğimizde de Mustafa Kemal'in e, vefat ettikten sonra çekilen fotoğraflarından oluşturulmuş bir albüm bizi karşılıyor. Bu da albüm de tamamen orijinal. E, Mustafa Kemal'in naaşının İstanbul'dan Ankara'ya götürülüşünden itibaren başlanan fotoğraf serisi ve burada da o fotoğrafları e, an be an izleyebiliyorsunuz. Yapılan törenlerden bölümler paylaşılıyor. Ee, İstanbul Şişli Halaskar Gazi üzeri, e, Halaskar Gazi Caddesi üzerindeki müze e, bugünlerde özellikle daha da fazla ilgi görüyor. E, malum yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı birkaç gün kaldı. Hemen ardından da on Kasım gelecek. Özellikle on Kasım'larda ben e, kendi evimde burada e, bu çevrede olduğu için buraya uğramaya özen gösteriyorum. E, burada önemli törenler düzenleniyor ve e, çok önemli bir bilgi bu. Önünden belki binlerce vatandaş geçiyor ama pek farkına varmıyorlar. Aslında Kurtuluş Savaşı'nın planları, temelleri işte bu evde atıldı. Mustafa Kemal ve silah arkadaşları günlerce, gecelerce e, vatanı nasıl kurtarabileceklerini bu evde planladılar. Ve ardından Mustafa Kemal işte bu evden valizini alıp e, on altı Mayıs e, bin dokuz yüz on dokuz günü evden ayrıldı ve e, Samsun'a çıkmak üzere vapura bindi. bin dokuz yüz on dokuz, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz itibariyle de Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Evet, bir kere daha hatırlatalım. Şişli, Şişli Halaskar Gazi Caddesi üzerindeki Atatürk Müzesi haftanın altı günü açık. Pazartesi dışında her gün ziyaret edilebiliyor ve tamamen ücretsiz olarak gezilebiliyor. Sizlere de e, bu özel yeri, Kurtuluş Savaşı'nda, Cumhuriyet tarihimizde bu özel izleri olan bu müzeyi görmenizi tavsiye ediyoruz. Ahmet.